Bir oyunun yaptığı en kötü şey neydi? Eski nişanlımla beş yıl boyunca birlikteydik ve sadece üç hafta önce nişanlandık. Her şeyin yolunda olduğunu sanıyordum. Sonra ona düğünümüze en yakın arkadaşı olan Ahmet'i de davet edebileceğini söyledim. Ahmet başka bir şehirde yaşıyordu. Eskiden beri yakın arkadaşlardı ve genelde birlikte oyun oynarlardı. Fakat nişanlım Ahmet'in adını duyunca garip davrandı. Sinirlendi ve bana bağırdı. Sonra Ahmet'e nişanlandığımızı bile söylemediğini öğrendim. Nedenini sorduğumda bana cevap vermedi. Sonunda ısrarlarıma dayanamayıp mesajlarını açtı. Mesajlara baktığımda Ahmet'le sevgili gibi konuşuyorlardı. Buna dayanamadım ve evimden gitmesini söyledim. Birkaç gün sonra sakinleştim ve tekrar buluştuk. Mesajlarını görmek istedim. Tekrar baktığımda benim hakkımda aylar boyunca kötü şeyler yazdığını gördüm. Ahmet'le birlikte benimle dalga geçmişler. Benim sırlarımı ona anlatmış ve nişanlım Ahmet'e bana iyi geliyorsun yazmış. Bu sefer sakin bir şekilde yüzüğü ondan geri istedim ve bir daha beni aramamasını söyledim. Annesini aradım, eşyalarını topladı. Beş yıllık ilişkim bir oyun yüzünden bitti.